Değerli dostlar, değerli arkadaşlar, toprak ana ya da yani şunu da söyleyebiliriz aslında, benden bir şey olmaz demeyin. Şu yaşadığımız atmosferde, şu yaşadığımız doğada, şu yaşadığımız ortamda hani gerçekten de hiçbir zaman benden bir şey olmaz, ben bir şey yapamam söylemeyin. Ben bir kuaför olarak, bir berber olarak dedik ki şu kesilmiş saçlarda bir geri dönüşüm olarak bir çalışma yaptık ve bu çalışmada da dedi ki bunlar çöpe atacağımızda bir saksılara koyalım, bir topraklara koyalım. Hani saçlar da bir doğal bir gübredir. Bununla ilgili bir çalışmamızın sonucunda daha önceki paylaşımda da size söylemiştim. Hatta bazı takipçilerim de sordu bana. Bu çalışmanın sonunda gördüğünüz gibi saçlı, yani küçük parçalar halinde olan şu saksıda sadece saçlar ve toprak var. Başka bir şey yok. Bir de sadece biber tohumları koyduk. Ve bunun sonucunda da şu gördüğünüz orta saksıda hemen hemen istediğimiz sonucu da alabildik yani. Hatta bu çalışmalarda da e, bir klima suyu, soğutucu suyu, bununla ilgili de bir çalışma bulduk. Yani evdeki klima suyunu da yani bir çöpe ya da bir kanalizasyona atacağınıza bunları da evinizdeki, pencerenizdeki saksılara da koyabilirsiniz. Çünkü o klima suları da saf doğal su olduğu için tuzsuz. Bunu da bir deneyebilirsiniz. Hatta bu çalışmamızda da biraz da klima suyuyla biz bunlara koyduk. Ve verimli de bir sonuç aldık. Yine de söylüyorum değerli dostlar, benden bir şey olmaz demeyin. Toprak anaya bir faydamız olsun. Gelecek yarınlar için, gelecek gençler için, gelecek insanlar için bizim de bir faydamız olsun dedik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.